Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. 12 Eylül Cuma günü BİM Market'te geçerli olacak aktüel ürünleri sizler için hazırladım. Gelin birlikte bu haftanın indirimlerine göz atalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin %98'i kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Tefal 26 cm çapında karnıyarık tencere 1390 TL. Tefal 22 cm çapında sahan 799 TL. Tefal 25 cm çapında Simplicity Krep Tava 649 TL. Tefal 32 cm çapında Simplicity Tava 699 TL. Tefal 500 ml Manuel Rondo 649 TL. Güral Porselen 18 parça rölyefli porselen yemek takımı 1250 TL. Glass in Love cam kahve fincan seti 12 parça 209 TL. Glass in Love cam dondurma ve tatlı kasesi üçlü 89 TL. Glass in Love altılı cam kupa 149 TL. Paşabahçe şelale çay bardağı 140 cc altılı 169 TL. Love 1400 cc kapaklı sürahi 129 TL. Benante Gold yıldız kulplu kupa 400 cc 189 TL. Paşabahçe 1000 cc kavanoz 19 TL 50 kuruş. Paşabahçe 660 cc kavanoz 15 TL. Paşabahçe 425 cc kavanoz 14 TL. Paşabahçe 300 cc kavanoz 9 TL 75 kuruş. Chef's kavanoz kapağı çeşitleri 2,5 TL. Hobby Life tek fiyat mutfak gereçleri 99 TL. Tek fiyat ürünler 39 TL. Saklama kabı dörtlü 39 TL. Okyanus Home kare kahvaltılık 149 TL. Okyanus Home pratik yumurtalık 32,5 cm 109 TL. VIP Ahmet üçgen uçlu saklama kabı 1700 ml 69 TL. VIP Ahmet üçgen uçlu saklama kabı 1000 ml 59 TL. VIP Ahmet 700 ml üçgen uçlu saklama kabı 49 TL. Quick Disher çok amaçlı mutfak makası 89 TL. Alpina çelik mutfak gereçleri 99 TL. Alpina peynir bıçağı ikili 129 TL. Alpina çay süzgeci paslanmaz çelik 59 TL. Rock üçlü meyve bıçağı 39 TL. Okyanus Home 2000 ml derin organizer 59 TL. Onlu silim askı seti 49 TL.
Okyanus Home 5 litre askılı çöp kovası 139 TL. Tekerlekli düzenleyici 3 katlı 189 TL. Hobby Life 14 litre katlanır çamaşır selesi 199 TL. Ören Bayan ikili makas seti 79 TL. Ören Bayan üçlü yumak dora 109 TL. Ören Bayan üçlü yumak favori 119 TL. Ören Bayan üçlü yumak favori batik 139 TL. Kadınlar için pijama alt small, medium, large, x large bedenleri mevcut 189 TL. Erkekler için pijama alt small, medium, large, x large bedenleri mevcut 189 TL. Koltuk örtüsü 170'e 210 cm 159 TL. Ören Bayan düz dikişsiz bone 49 TL. Ören Bayan fırfırlı dikişsiz bone 65 TL. Ören Bayan flamlı eşarp 100'e 100 cm 85 TL. Ören Bayan yazma 100'e 100 cm 85 TL. Ören Bayan penye şal 70'e 170 cm 85 TL. Ören Bayan lastik 3 cm 10 metre 135 TL. Ören Bayan lastik 2 cm 10 metre 135 TL. Ören Bayan yuvarlak lastik 5 metre 49 TL. Ören Bayan yassı lastik 5 metre 49 TL. Ören Bayan bebe lastik 5 metre 49 TL. Altın Başak naylon masura ipi ikili 39 TL. 3 Başak dikiş ipi ikili 900 metre 119 TL. File çanta üçlü 28'e 30 cm 75 TL. Ayak havlusu 50'ye 70 cm 65 TL. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.